Bizimle baş edemez Trabzon uşakları. Siz yeni başladınız, biz siyah kuşaktayız. Acımam Galatasaray, unutmaz olanları. Biraz daha isteyin, belki verirler kupanızı. Bizimle baş edemez Trabzon uşakları. Siz yeni başladınız, biz siyah kuşaktayız. Cimon Galatasaray, unutmaz olanları. Biraz daha isteyin, belki verirler kupanızı. elli dokuz kere yendik, altmış bire az kaldı. Üsküdar'dan çıktı vapur, Trabzon'a dayandı. Zaten bir kupanız vardı, onu da Fener aldı. İstanbul'da ağladım, Trabzon'a yağmur yağdı. Geliriz Üsküdar'a, bize her yer Trabzon. Bordo mavi formamızda, burası Amazon. dört sıfır kim yenmiş gidip Fatih Terim'e sor. Taraftar arkamızda, en büyük Trabzon. Geliriz Üsküdar'a, bize her yer Trabzon. Bordo mavi formamızda, burası Amazon. dört sıfır kim yenmiş gidip Fatih Terim'e sor. Taraftar arkamızda, en büyük Trabzon. Bekleriz Cimbom seni oynatırız kol bastı. Kupa derdine düştü, sanırım gözü kaldı. Ağlamayın fazladan var, size hediye aldık. Avrupa kupanız var, tamam tamam anladık.
Ne bileyim, oturuyoruz. Her odada duruyoruz.
Biraz dinleyeyim, bunu oyalayayım yoksa.